Merhaba arkadaşlar, Yazılım ve Algoritma kanalına hoş geldiniz. Bu videoda hep beraber pointerlara küçük bir giriş yapacağız ve bu C programlamaya giriş dersi videolarının son videosu olacak. Devamındaki video önerilerinizi, isteklerinizi ya da hangi eğitim almak isterseniz ya da ne öğrenmek istersiniz, ne hakkında bilgi sahibi olmak isterseniz bana belirtebilirsiniz. Bu videoda pointerlara küçük bir giriş yapacağım. Çünkü genel olarak giriş dersinde pointerlara küçük bir giriş yapılarak bitirilir. Yani aslında pointerlar zor ve karmaşık bir konudur ama küçük bir girişten sonra bu seriyi bitireceğim. Devamında ileri düzey C videoları çekmeye başladığımda pointerları daha detaylı bir şekilde anlatıyor olacağım. Başlayalım. Öncelikle pointer'dan bağımsız bir şekilde bir swap fonksiyonu yazdım. Yani swap girilen ilk sayıyla ikinci sayının yerini değiştir demek. Bu fonksiyon ne yapıyor? Burada x ve y belirledik. Sonra aldık bunları kullanıcıdan. Sonra bunları fonksiyona yolladık. Yani fonksiyona yolladığımızda ne oldu? Bir tane temp diye bir değişken belirledim. Ve ilk sayıyı temp yaptım. Yani temp'i ilk sayı yaptım. Mesela ilk sayımız 3 ise temp artık 3. Sonra ilk sayıyı ikinci sayıya eşitledim. Yani ikinci sayımız 5 ise ilk sayımız 5 oldu. Sonra da ikinci sayıyı temp'te tuttuğumuz ilk sayının önceki değerine eşitledim ve bunların yeri değişmiş oldu. Daha sonrasında bunu yazdırdım ve sonrasında main'in içerisinde bu fonksiyonu çağırdıktan sonra aşağı indim ve tekrar x ve y'yi çağırdım. Aslında burada x ve y buraya gidip a ve b'nin yerine gidip değişmişti. Yerleri değişmişti. Buradaki tekrar printf ile çağırdığımızda bakalım ne olacak. Mesela 3 ve 4 verdim. Şimdi swap'in içerisine girip printf'in içerisinden 4 ve 3 yazdırdı. Yani yerlerini değiştirdi. Ama sonra tekrar 3 ve 4 yazdırdı. Yani biz main'in içerisine tekrar girdiğimizde bu fonksiyon içerisindeki önceki değişiklik kaydedilmemiş oluyor. Yani biz main'in içerisinde devamında tekrar istediğimizde yani x ve y'nin değeri kalıcı olarak güncellenmemiş oluyor. Sadece buradaki aralık için güncellenmiş oluyor ve devamında aslında swaplenmemiş bir şekilde devam etmemiz gerekiyor. Yerleri değişmemiş bir şekilde devam ediyor bu sayılar. Bunu nasıl değiştirebiliriz? Pointer dediğimiz olay bu noktada devreye giriyor. Aynı kodun pointerlı olan bir kısmını size göstermek istiyorum. Şimdi pointer nasıl ifade edilir? Pointer dediğimiz şey şu yıldızdır. Biz deklare ederken integer yıldız a ya da char yıldız a. A olması şart değil bu arada. P olur, x olur, istediğiniz şey olur. Yani yazılım ve algoritma olur. Devamında Biz mesela char yıldız a dediğimizde bir char pointer'ı tanımlıyoruz. Bunun tipi char'dan farklı. Char pointer'ı. Integer yıldız a dediğimizde integer pointer'ı tanımlıyoruz. Ve kesinlikle integer değil bu. Boyutları da farklı olabilir. Ne bileyim, tipleri farklı. Tuttuğu şeyler integer değil integer pointer'larının. Peki tuttuğu şeyler ne? O zaman bir görselle anlatıyorum. Şimdi burada bir karakter var. D karakteri var. Yani bunun ASCII kodu var. Ve bunun bir adresi var. Hafızada peş peşe diziliyor demiştim ya. Bunun adresi 0x41563C. Yani bilgisayar bunu böyle tutuyor. Ve biz buna bir char pointer'ını eşitlediğimizde, yani buradaki pointer'ı eşitlediğimizde pointer içerisinde bunun adresini tutuyor. Adres dediğimiz hafızadaki yeri, yani şu kod. Bunu tutuyor. Ve bu burayı gösteriyor. Sürekli olarak. Yani biz bunu çağırdığımızda senin içinde ne var dediğimizde içini gösterecek yine ama içindeki şey neyi gösteriyor dediğimizde gidecek ve hafızanın bu birimindeki char'ı bize gösterecek. Bunun ne gibi bir avantajı olabilir? Mesela ben direkt olarak buradaki char'ı çağırmak istediğimde, buradaki D'yi çağırmak istediğimde D'yi yine çağırabilirim. Ama ben bir fonksiyonla D'yi değiştirmek istedim. D'yi F yaptım. Sonra main'in içerisinde tekrar aradığımda yine D olacak. Bunu kalıcı bir değişiklik yapmak istiyorsam işte bu noktada pointer'ları kullanırım. Yani bu pointer'ın gösterdiği şeyi al F yap dediğimde bu pointer yine aynı hafıza birimine göstermeye devam edecek. Yani bakıyorum tekrardan koduma. Void swap integer pointer A integer pointer B diyorum. Yani iki değişken alıyor. Birisi A'nın pointer'ı, diğeri B'nin pointer'ı. Ve biz sonrasında bir tane integer temp belirliyoruz yine. Bu sefer diyoruz ki B'nin gösterdiği değeri temp yap. Devamında B'nin, pardon, evet, temp'i B'nin gösterdiği şey yap. B'nin gösterdiği şeyi A'nın gösterdiği şey yap. A'nın gösterdiği şeyi de temp yap. Yani bizim burada belirlediğimiz pointerlar aslında gösterdiği şeyi değiştiriyorlar. Ve biz burada bu işlemi pointerlarla yaptığımızda elimize ne geçiyor? Bu fonksiyonu swap'i çağırdıktan sonra printf %d %d xy dedim. Bakalım x ve y değişmeye devam etmiş mi? Tekrar yapıyorum. 3 ve 4 diyorum. 3, 4 ve 4, 3 oldu. Bakıyorum. Aldım.
Burada yazdırdım. Olduğu gibi yazdırdım. Çünkü hiçbir fonksiyon sokmadım. Bu arada şunları kapatalım. Hangisinin hangisi olduğunu hatırlamıyorum. Bir daha compile and run diyelim. Yine 3 4 verelim. Evet, şimdi 3 4 verdim. Bana başta 3 4 yazdırdı. Çünkü fonksiyona sokmadım. Peki devamında ne yaptım? Devamında swap fonksiyonunun içerisine soktum. Ve bu kalıcı olarak değerlerini değiştirdi. Ve devamında x ve y yazdırdığımda ters dönmüş şekilde yazıldılar. Yani ben bunu silersem şu satırı ve şunu da kapatayım. Tekrar 3 ve 4 yazarsam sadece 4 3 verecek. Çünkü swap fonksiyonuna girdikten sonra printf yaptım. Hatırlarsanız aşağıdaki fonksiyonda printf dediğimizde fonksiyona girdikten, çağrıldıktan sonra yine önceki değerlerini bastırmıştı. Ama biz burada bunların değerlerini değiştirmiş olduk. Çünkü biz bunların adresleriyle, adreslerinin göstericileriyle çalıştık. Bu videonun ve C programlamaya giriş dersinin sonuna geldik. Daha sonrasında hangi videoları istediğinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. İstiyorsanız advanced derslerle devam edebilirim. Yani daha karmaşık bir pointer dersi, pointer aritmetiği, Dynamic Memory Allocation dediğimiz manuel olarak hafızayı alma, kullanma, aldığımız hafıza birimini değiştirme, hatta file management'lar, bir dosyadan veri okuma, input alma ya da bir dosyaya bir şeyler yazma kodlar aracılığıyla bu konuları içeren bir Advanced C dersiyle devam edebilirim. Beğendiyseniz abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayın. Teşekkür ederim.